Arkadaşlar, bunlar bizim ördeklerimiz. Çok büyüdüler. Aynı boya büyüdüler arkadaşlar. Şöyle. Bunlar da şöyle tavuklar. Şöyle arkadaşlar. Bu videonun devamını gel, bu ördeklerin büyümesini bekliyorsanız arkadaşlar, lütfen like atın. Bu da bizim tavuğumuzun yavruları. Şöyle arkadaşlar. Yeni yeni yavruları çıkar yumurtadan. Daha küçücükler yumurtalar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu yavru civcivlerin de büyümesini de çekerim. Hadi görüşürüz arkadaşlar.